Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaan Telefonlarının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi e, son günlerde iyice moda olan bir oyun oynayacağız. Agar nokta i o, ama ben e, telefondan ama bilgisayardan değil telefondan oynayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Yazalım Kaan Telefonda. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan yemekleri yiyelim. Arkadaşlar ben en fazla yirmi yapabildim. Çünkü burada ben altı saat duran adam biliyorum yani. Herifler artık öküz gibi oluyor ve yediler. Koale yedi beni. Topun oğlu. Koale. Şöyle şuralara açık yiyelim yiyelim yiyelim. Siktir ya, Mars'a gittik. Astır. Off reklam off. Ne oluyor lan? Oluyor böyle kazalar arkadaşlar, kusura bakmayın. Hop şunları da atalım. Hı. Evet, şunu da şöyle çekelim, evet. Oo, asiktir. Arada acayip kalıyoruz ya. Ben hiç bu kadar kötü oynamıyordum. Yakalım şöyle şöyle. Hop hop. Hop. Ha, ne oldu lan salak? Gelsene lan, gel gel gel, tipine vuracağım seni. Bekle azıcık bir şeyler yiyeyim. Laura'yı yiyebilirdik aslında ya. Laura'yı yiyebilirdik aslında. G G G G G G G olmadan gittik. Hı. Şunu da yiyelim, şunu da yiyelim. Al, al siktir ya. Of. Abi büyükler acayip yiyor ya. Bu kadar olmaz ki ama, ayıptır, günahtır yani. Bizim de bir şeyimiz var yani. Topla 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 topla. Topla. Arkadaşlar vallahi nazar değdi video çekiyorum diye ya. Allah Allah. Hop. Ya İspanya ne yaptın ya? Yeter İspanya ya. Terbiyesizlik yapıyorsunuz ya. Hop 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 hop. Yedik şöyle, yedik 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 ha. Acayip güzel yedim orayı ama. Hop ya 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 ya. Yedik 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 ya. Evet, şuradaki yemler güzel oluyor ya. Şundan bir herifi alalım bir bu herifi. Lan herif bütün şeyleri topladı, bizden büyük olacak şimdi. O bizi yiyecek. Neyse biz kimseye bakmayalım ya, biz yemleri yiyelim. Ya baba, oh birini de içimize aldık. Güzel güzel. Yavaş yavaş düzeliyor. İyi olmaya başladı. Skor da altmış.
Şunu çekelim şöyle. Ha. Şu herifi alırsam müthiş olacak. Şu herifi alırsam müthiş olacak. Türkiye'yi mecbur yemek seni zorundaydım da yemedim. Hop hadi lan hadi lan. Yedim lan vallahi yedim lan. L P Michoel'in bir tanesini yedim. Seni gidi seni, sen oralara mı saklanıyorsun? Gel oraya. Hı. Gel lan gel, seni de yiyeceğim de. Biz birbirimizi yiyemiyoruz. Astır. Astır. Dağıldım. Hayır olamaz. Aa, orospu ya. Bir de lan sen de parçalan yavşak. Niye yapıyorsun lan? Küfür ettiriyorsunuz adama. Abi olamaz ama ya. Tam güzel. Ben oradan patlamaz diye düşündüm. Daha o seviyeye gelmedik diye düşündüm ya. Çünkü belli bir seviyeden sonra o dikenler batıyorsun, batınca gidiyorsun yani. Abi birleş artık, ne kadar uzun sürdü ya. Büyükler senin kadar uzun birleşmiyor ha. Şimdi gel lan Mars. Tamam Mars. Bakalım birinci Charmant. İkinci Kuru Kafa. Kafatası. Üçüncü Fransa. Dördüncü Cyprus. Lan bu arada gittik ya. Hop, neyse şuradan alalım hemen. Devam edelim. Buradan sayayım. Ay, aynen. Beşinci team. Dördüncü Cyprus. Üç Fransa. Güzel güzel. İspanya öküz gibi olmuş geliyor ya. Allah. Allah. Arkadaşlar bu arada bilmeyen arkadaşlar var. Şu şekil meselesi parayla falan değil yani. Adını yazıyorsunuz. Team senin, e, benim e, parayla falan değil yani. Ben çünkü ben de ilk bilmiyordum. Sonradan bir yazayım lan dedim. Belki bize de çıkar. Acaba öyle bir şey mi dedim. Yazdım, öyle bir şeymiş. Onu öğ-, onu öğrendim. Yani isimle o şeyler çıkıyor mesela. Obama yazdığımda şöyle bir şey çıkıyor. Ula ooo. Herif mahvetti bizi ya. Herif mahvetti bizi ya. Arkadaşlar çok da başarılı değilim yani. Kusura bakmayın. İlk beşe falan girecek kadar başarılı değilim. Çünkü buradaki ilk beşler hayvan. Gerçekten hayvan yani. Heriflerin bir ben yirmi bin skoru olanı gördüm ya. yirmi bin. Ne demek kardeş, sen nasıl yaptın onu diye sorarlar adama yani. Geldi yirmi dört geliyorum. Hiç adamın gözü de mi ağrımaz ya? Sürekli dön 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 dön. Adamın başı döner ya.
Neyse şuradan dön dön hadi. Hadi azıcık daha beyler, azıcık daha hadi. Şu skoru yüze geçirince artık rahat. Skoru yüzü geçince rahat oluyor. İrs gel buraya, İrs seni irsleyeceğim. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel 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 buraya. Bastır, o gelirse şimdi beni yer ama. Bak birinin peşinden gidince de yemleri yemiyor, o yiyor, seni yiyorsun. Gel gel. Ama küçüksün zaten ya. Ben şurayı bir toplayayım hemen. Hop. Oradan bir tane büyük balık geliyor. Hop. İrlanda'yı güzel aldım ama. İrlanda'yı güzel aldım ama. Çok müthiş aldım lan lan lan. Bak bu. Ama bölünürse ben mi alırım? Bölünürse de o alır. O yüzden biz kaçışa bakalım. Aa, Putin geldi. Putin ye şu balığı ha. Hasan. Adam. Gel la Türkiye, gel la seni yiyeyim. Hop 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 hop. Ah, ah, ah. Büyü büyü abicim büyü. iki yüz olalım, iki yüz olalım, üç yüz olalım, dört yüz olalım. Arkadaşlar rekorumda zaten yedi yüz elli yaptım. yedi yüz elli sekiz miydi öyle bir şey. Danilo gel buraya. Ondan sonra tabii sıçış tekrar. Oo. İyi kurtuldum. Harbiden iyi kurtuldum. Herif az iktir hopma geldi. Dön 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 dolaş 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 dön dolaş dön dolaş. Estonya, Danilo, Danilo yiyeyim ki. Bakalım birinciler değişmiş mi? bir Cyprus, iki Fransa, üç Team dört. dört <laughs> okumuyoruz. beş Brezilya. Güzel. Herif artık nasıl gaza geldiyse. Sikeceğim ha yazıp astır. Ya ama bölünme zamanlarını bilmiyorum ki ben. Ya bölünme zamanlarını bilmiyorum ki. Sen ne geliyorsun lan, seni yerim bak. Ya yine gitti ya. Öf, edeceğim ama. Gir lan gir, gir süper ot gir. Allah Allah ya. Biz o kadar uğraşıyoruz, iki yüz yapıyoruz. Ondan sonra gidiyor ya. Hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar baktım telefon aman e, bilgisayardan çok çeken var da e, telefondan çeken olmadığı için ben de çektim telefondan. E, zaten telefonda oyun çeken az üç üç beş kişiyiz. Yani ama bu ama bu yoğunlukta devam etmeniz mesela. Benim sıfır abonem var mesela yani. Burada hiç iş yok. Bence de bilgisayardan çekin yani. Benim şu an sıfır abonem var yani. altı kişi izlemiş, dördü dislike atmış. Siz nasıl bir pisliksiniz ya. Neyse biz yine de çekelim. Devam edelim. Belki tutar. Tutar mı? Tutar. Yani belli olmaz tabi. Anam Dracula, Dracula beni yeme.
Neyse. Şunları da alalım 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 alalım. Hı. Fransa seni yiyeceğim, bekle. Az daha bekle, az daha büyük. Şöyle yüzü geçeyim. Abi o kadar yiyorsun yiyorsun yiyorsun. Bakıyorsun elli altmış insanın zoruna gidiyor ya. Ya ben bu kadar yedim mesela, sekseni geçiyorum anca. Olmaz. Ya bir yüz olsun, bir iki yüz olsun da. Abi ben buralarda takılayım yüz iki yüz olana kadar ya. Kimse bana bulaşmazsa ben takılayım buralarda. Rahat iki yüze kadar buralarda takılsam güzel aslında. Bir şey olmaz yani. Arkadaşlar bir de e, eğer görürseniz facecam koyayım mı koymayayım mı, yani kendi videomu, e, benim yani kendi yüzümü koyayım mı koymayayım mı, onu da söylerseniz sevinirim. Gel lan buraya, ama bölünsem alamam değil mi ben onu? Alamam. Bölünce alacağım birini bulayım, bölüneyim. Getto, seni bölünce alırım. Astır getto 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 hop. Hop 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 getto gel buraya. Getto gel. Astır oyun kasıyor lan. Ya abi aha, aha yediler beni. Aha yediler. Ya oğlum senin sekiz amına koyayım ya. Allah Allah. Abi niye böyle oldu ya? Neyse arkadaşlar, videoda on dakika olmuş. Hepinize çok teşekkür ederim. Biz de şurada birine girelim önce. Ondan sonra vedamı yapayım. <laughs> Nerede lobu? Nerede la lobu? Bakalım bakalım bakalım. Gel gel, birinize gireceğim lan ha. Heh, aferin. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Zaten fazla abonem yok. Abone olmayı unutmayın. Ee, lütfen like atın yani. Biz de burada çok o emek veriyorum yani ben de. Hepinize teşekkür ederim. on bir dakika oldu. Herkes kendine iyi baksın. Bye bye.